Hepinize merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Yılmaz. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu videomuzda mağazaya gelen arkadaşlar anlık indirim paketlerine bakacağız arkadaşlar. Arkadaşlar şurada her gün açabileceğiniz bir ücretsiz paket var arkadaşlar. Yani buradan boost, beceri geliştiricisi ve jeton veriyor arkadaşlar. Bunlardan bir tanesi her gün size geliyor arkadaşlar. Şurada on üç T L arkadaşlar seksen beş gen üstü bir seçkin oyuncu ve iki yüz V I P puanı veriyor arkadaşlar. on üç T L arkadaşlar, bence almayın yani. Arkadaşlar şurada ise bin iki yüz elli cevhere seksen beş üstü bir seçkin oyuncu veriyor arkadaşlar. Bunu bence alın arkadaşlar. Çünkü ben buradan seksen dokuz rating De Bruyne çıkardım ve arkadaşlar bir milyon coins'e sattım. Güzel coins kas karar ettim arkadaşlar. Hemen diğer pakete bakalım. Arkadaşlar şurada bin iki yüz elli cevhere on beş tane derece, normal derece ve on tane yeni yıl puan veriyor arkadaşlar. Şimdi yeni yıl puanlarının ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Arkadaşlar şurada böyle parayla alınacak, cevherle alınacak paketler var. Yani boost, beceri geliştiricisi, coins arkadaşlar şurada böyle cevherler var. Arkadaşlar şu en baştaki bin iki yüz elli cevherlik paketi sadece bir kez açın arkadaşlar. Cevherinizi çok kullanmayın. Çünkü Totti gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar sadece şu, bu paketten bir tane açsanız yeterli. Cevherinizi çok harcamayın. Çünkü arkadaşlar altı Ocak'ta Totti geliyor. Arkadaşlar şu hemen yeni yıl önemli aşamalar bölümüne bakalım. Arkadaşlar size dediğim o yeni yıl puanlarını burada harcayacaksınız arkadaşlar. yirmi yeni yıl puanla size seksen beş üstü bir oyuncu veriyor arkadaşlar. kırk yeni yıl puanla seksen beş gen üstü oyuncu ve coins veriyor. Şu yüz yeni yıl puanla seksen beş gen üstü oyuncu, yüz bin coins ve yüz beceri geliştiricisi. iki yüz yeni yıl puanla da arkadaşlar seksen beş üstü bir oyuncu, yüz elli bin coins, yüz beceri geliştiricisi ve elli bin X P veriyor arkadaşlar. Hemen bundan sonrakine bakalım. Arkadaşlar şurada beş yüz yeni yıl puanla seksen beş üstü Premier, Premium seçkin, iki yüz elli bin coins, beceri geliştiricisi, antrenman X P'si, normal derece ve nadir derece veriyor arkadaşlar. Hemen iki bin yeni yıl puanını ise doksan sekiz rating Prime Icon Xavi veriyor arkadaşlar. La Liga'dan iki yönlü enfes bir kart arkadaşlar. Özellikleri, oyun içi her şeyi çok güzel arkadaşlar. İnanılmaz bir kart. Tabi alması da o kadar zor. İnanılmaz zor arkadaşlar. Arkadaşlar şurada böyle paketler var. Bence almanız, bence almayın arkadaşlar. Şu yılbaşı özele bakalım. Bu değildi. Arkadaşlar şuradaki bence paketi açmayın. Şu bin iki yüz elli cevherlik paketi sadece bir kez açın arkadaşlar. Çünkü fiyatları çok düştü arkadaşlar oyuncunun. Yani şansınız varsa açın ama arkadaşlar o pakette. Bakın şöyle seksen beş gün üstü oyunculara bakalım şöyle. Temel oyuncu şöyle fiyatı üç yüz bin yapalım.
Arkadaşlar bakın oyuncular ne kadar düşmüşler. Baksanıza iki yüz bine Di Maria, Suarez gidiyor arkadaşlar yani düşün. Szczesny, Busquets, Fabinho, Kroos. Arkadaşlar son çok ucuza gidiyorlar. Chiellini. Arkadaşlar benim çıkardığım De Bruyne'nin fiyatına bakalım şöyle. seksen dokuz rating arkadaşlar, yazayım şöyle chat'e. Ay, chat'e diyorum. İmo T V'de olduğunu sandım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim size arkadaşlar fiyatını. Ben bunu çıkardım arkadaşlar. Anında sattım. Pazara koydum. Göstereyim size fiyatını. Bakın arkadaşlar bir milyon iki yüz. Yani arkadaşlar bence çıkarmayın. Şey, paketi sadece bir kez açın. Çünkü Messi, Ronaldo çıkma şansı var arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar ve destek olmak için de kanalıma abone olmayı unutmayın.